Merhaba dostlar. Bu videoda kova burçlarının insanlara en çekici gelen, en güzel ve hatta en aşık olunası yönlerini, kova burcu erkeği ve kova burcu kadını karakterlerini ayrı ayrı detaylandırarak anlatacağım. Kova burcu erkeği ile başlayalım. Duygularını belli etmeyişi, sıra dışı fikirleri, dost canlısı oluşu, kendine has havası, sosyal liderliği, kendine özgün ahlak yapısı, sakin kayıtsız görünümüne karşılık duyarlı yapısı, yenilikçi düşünce yapısı, kendine has kuralları, boyun eğmeyişi, nezaketi, titizliği ve bu yüzden her kadınla aslında olmayışı, kıskançlık nedir bilmeyişi, tam elde ettim diye düşünürken birdenbire çekip gidebilmesi, kimseyle kıyaslanamayacak kadar özel oluşu, müthiş sezgileri, denetlenemez oluşu ve cinsellik konusunda umursamazlığı dikkat çekici yönleridir. Kova kadınını çekici kılan özellikler ise inişli çıkışlı ruh halleri, orijinal kişiliği, kimseye benzemeyen tavırları, aşırı duygusallıktan uzak oluşu, mantığının sesini dinleyebilmesi, kolayca ele geçirilmeyişi, zarif, zeki, arkadaş canlısı ve ortamı germeyen akıllı bir insan oluşu, elli senelik evli olsanız dahi sizinle arasında daima bir mesafe koyuşu, özgürlüklerinize, kişiliğinize ve seçimlerinize saygı duyuşu, seçiciliği, kaliteye olan düşkünlüğü, kuşku, şüphe gibi duygulardan uzak oluşu çünkü mantıkla hareket etmesi, şaşırtıcı, ilgi uyandırıcı görünüşü, modern görüşleri, kendine has özel stili, kendi başına buyrukluğu son derece nitelikli özelliklerindendir. Dostlar, Facebook Kamasunta sosyal sayfamızı takip ederek destek vermeyi unutmayın lütfen. Video açıklamasında sayfa linkini görebileceksiniz. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur ve beğenmişsinizdir. Diğer burçların insanlara güzel ve çekici gelen yönlerini ve tüm özelliklerini anlattığımız videoları ve ayrıca günlük burç yorumunuzu dinleyebileceğiniz videoları kanalımızdan izleyebilirsiniz. Abone olarak yeni videolarımız hakkında bilgiler size hemen ulaşmaktadır. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok iyi bakın.